MANAVGAT'A TARİHİ YATIRIM. Turizmin göz bebeği olan Antalya Manavgat'ta tarihi yatırım ile göz kamaştırıcı ve Avrupa standartlarına uygun devasa bir otel projesi hizmete açılması bekleniyor. Bölgenin tanınmış iş adamlarından Bayram Ali Baş'ın projesi ve yönetiminde SİDE Noble Palace isimli 5 yıldızlı otel inşaatının zirvesinde beğeni toplarken turizme çok büyük bir katkı sağlanması bekleniyor. İş adamı Bayram Ali Baş'ı sosyal medyadan birçok yatırımcı ve inşaat mühendisleri takdir ederken bu başarıyı şöyle ifade ettiler. Projede emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Her ne olursa olsun çoğu yerli otelcimize rağmen bizi tercih eden ve asla bizden vazgeçmeyen, önce kendi insanımız deyip çoğu otelcimize örnek olması gereken bir duruş sergileyen ve bize bu imkanı veren Bayram Ali Baş abimize teşekkürü borç biliriz. Otel çizen yerel mimarlarımızın çoğalması dileklerimizle. Mal sahibi Bayram Ali Baş. Mimari proje Muradiye Çelik Belen Emre Belen. Statik proje Uğur Güzel, Mustafa Üreyen, Faruk Köse. Elektrik proje Süleyman Sargın. Makine proje Çağrı Serkan Şahin. Zemin etüt Mikail Tüler. Peyzaj proje Süleyman Aydoğmuş. Koronaya inat son sürat devam etmekte olan otelimiz Manavgat'ımıza hayırlı olsun.